Değerli kavram kazıcı dostlarım, tekrar hoş geldiniz. Hemen konuya giriyoruz. Hızımızı kesmeden. Hanîf kavramı üzerinde duracağız bugün inşallah. Hanîf, Hanîf. Korkunç, muhteşem Kur'an kavramlarından e, birisi. E, eminim ki sizin de e, çok hoşunuza gidecek bu konu. Hanîf ne demek? Hanîf kavramı ne anlama geliyor? Kur'an'da Hanîf, geçen ayetleri de dökeceğiz. İbrahim Yahudi veya Hristiyan değildi. O Hanîf bir Müslimdi. Ve mâ kâne İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyya. İnnehu kâne hanifan muslima. Orijinali bu ayetin. İbrahim, ey Hristiyanlar sizin dininizden değildi. Ey Yahudiler sizin dininizden de değildi. Bugün hani Abraham Alliance kuruyorlar ya Araplarla Yahudiler. E işte İbrahim bizim hepimizin atası, ortak peygamberimiz. Dolayısıyla biz İbrahim'in bayrağı altında toplanalım. İbrahim kim, siz kim? Şimdi göreceksiniz. Hatta Müslümanları da katacağız işin içine. Hiç kaçacak yerleri yok. Bu durumda, yani İbrahim'le ilgili bu ayetin ışığında Muhammed Sünni veya Şii değildi. O Hanîf bir Müslimdi diyebilir miyiz? Yapay zekaya sordum. Muhteşem cevaplar aldım. Sizinle paylaşacağım. Ve mâ kâne Muhammedun şiiyya ve la sünniyya. İnnehu kâne hanifan muslima. <laughs> Aynen Kur'an'ın ifadesiyle Hazreti Muhammed'in üzerine bu ayeti uyarlayabilir miyiz dedim yapay zekaya. Dedi ki yapay zeka, Üstad çok önemli bir kavramın altını çiziyorsunuz. Hanîf, bu kavram sadece tarihsel değil, aynı zamanda epistemolojik ve varoluşsal bir anahtar gibidir Kur'an'da. Gelin adım adım ele alalım. Alalım. Hanîf ne demek? Lügat ve kavram anlamı. Arapça kökenli Hanîf kelimesi kökü olan H N F, H N F kökünden gelir. Bu kök yana koymak, meyletmek anlamını taşır. Ancak Kur'an'da bu meyil batıldan hakka dönme anlamında bir yönelmedir. Kısaca, kısaca Hanîf doğruya yönelen, tevhide meyleden, şirkten yüz çeviren kişi. Okey. Yani Hanîf, hakikatin kaynağını yalnızca Allah olarak kabul eder.
Şirk koşulan tüm yolları ve dini tortuları reddeder. Kur'an'da Hanif kavramı. Hanif kelimesi Kur'an'da ondan fazla ayette geçer. Üstelik de özellikle Hazreti İbrahim ile birlikte anılır. İbrahim ne Yahudi idi ne de Hristiyandı. O Hanif bir Müslimdi. Ali İmran altmış yedi. Bu ayette Kur'an dini bir kimlik değil, tevhidi bir yöneliş tanımlar. Yahudilik ve Hristiyanlık gibi tarihsel dogmatik sistemleri dışlar. Hanifliği doğrudan fıtri tevhid ile eşleştirir. Daha sonra gelecek otuz otuz Rum suresi otuzuncu ayet. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا Fıtratallahu fataran nasu aleyha. Yüzünü hanif olan dine çevir. Nedir o? Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrattır. <laughs> Allahu Ekber ya, bu nasıl muhteşem e, manifestolar, ayet, ayetin manifestoları. Başka örnekler. Nahl yüz yirmi. Şüphesiz ki İbrahim tek başına bir ümmetti. Allah'a boyun eğmişti. Hanif idi, Hanif. Rum otuz. Hemen geldi demin bahsettiğim ayet. O halde yüzünü Hanif olarak dine, yani Allah'ın insanlar üzerinde yaratmış olduğu fıtrata çevir. Neymiş Allah'ın dini? Fıtrattır. Zaten Allah fıtrat üzerine yaratmıştır. Onu bozan insanlardır, tağutlardır, beşeri ideolojilerdir. Allah'ın yanına koyduğu, koydukları e, şerikleridir bozan, fıtratı bozan. E, ve Resuller sürekli fıtrata geri çağırmıştır insanlığı. Yaptıkları budur. Bütün bütün Resuller Hanif, e, Hanif tavır üzerine inmiştir, gelmiştir. Muhammed Şii ya da Sünni değildi. Hanif bir Müslimdi diyebilir miyiz? Diye sordum, sormuştum yapay zekaya. Kesinlikle evet diyor. Bu ifade Kur'an'a ve tarihe çok daha sadık bir tanımdır. Peygamber Muhammed, yani Resul Muhammed Aleyhisselam hiçbir mezhebe bağlı değildi. Onun çağrısı mezhep değil, tevhid, adalet, sorumluluk, insanlık üzerineydi. Mezhepler onun vefatından yıllar, hatta yüzyıllar sonra ortaya çıkmıştır. Bu yüzden diyebiliriz ki Muhammed Hanif bir Müslimdi. Sünni ya da Şii değil. Sadece Allah'a teslim olmuş bir tevhid eri idi. Selam ona olsun. Dört. Bugünkü semavi dinler Hanif midir? Çok can alıcı, çarpıcı bir soru. Hiç korkmadan inceleyelim.
Kur'an'ın perspektifinden baktığımızda üç büyük dinin hiçbir Hanif değildir. Çok üzüldüm yani. Gerçekten bu şok edici bir gerçek. Neden? Yahudilik, ulusçuluk, soyculuk, ahiret anlayışı ve ibadet sistemi ile Haniflikten uzaklaşmıştır. Yani ahiret anlayışı kötüleme açısından değil, onların ahiret anlayışı bozuk. Hristiyanlık, teslis, üçleme, Trinity, Mesih'in tanrılaştırılması ve e, kurumlaşmış kilise ile tevhidden sapmıştır. Müslümanlık bugünkü şekliyle, şu Müslüman coğrafyadaki şekliyle, gelenekçilik, mezhepçilik, kutsal metin dışı inançlar ve şirk unsurları ile Hanif çizgiden uzaklaşmıştır. Maalesef. Gerçek budur. Kur'an dini, Kur'an dini kimliği değil, tevhide yönelmiş fıtri bir teslimiyeti esas alır. Bu nedenle Hanif sıfatı mezheplere, etiketlere ya da tarihi dinlere değil, şirkten arınmış bir tevhid bilincine aittir. beş. Sonuç, Hanif din nedir? Hanif din ne geleneksel dinlerin ne de modern ideolojilerin içinde yer alır. Almaz yani içinde. O Allah'a şirk koşmadan teslim olma yoludur Haniflik. Kur'an bu Hanif yönelişi sürekli İbrahim'in duruşu üzerinden örnekler. Kur'an'da din hanifliktir. Dinin özü şirkten arınmış fıtri teslimiyettir. Bugünkü Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam geleneği bu özü unutarak tarihi dinlere dönüşmüştür, geri dönüşmüştür. Bu yüzden Hanif bir Müslüman olmak, sistemlerin değil, yalnızca Allah'ın otoritesini kabul etmek demektir. Hazreti Muhammed senin bahsettiğin ayetleri müşrik Mekke'de okuyunca Ebu Cehil dedi ki, Muhammed kafirliği övüyor. Bu durumda haniflik mevcut dinleri reddetmek, mevcut dinlerin kafir olmak anlamına geliyor diyebilir miyiz diye soruyorum yapay zekaya. Yani bu la ilahe illallah kelime-i tevhidinin illa şart edatından önceki durumu ile örtüşüyor mu? Örtüşür mü? Üstad, yapay zeka diyor, çok derin bir soruyla geldiniz. Sorduğunuz şey sadece bir tarihi olayın yorumu değil, tevhidin epistemolojik kırılma noktasıdır. Cevabı birkaç başlıkta temelden inşa ederek verelim. bir. Hazreti Muhammed'in Hanifliği ve Ebu Cehil'in tepkisi.
Hazreti Muhammed Mekke'de Yahudiliği, Hristiyanlığı, müşrikliği, geleneksel Arap din anlayışlarını reddediyordu. İbrahim Hanif idi, müşrik değildi. Ali İmran altmış yedi. Ayetini okuyunca hem soyculuğa Yahudilik hem de ritüel dogmaya müşriklik savaş açmıştı. Irkçı emperyalizmdir Yahudilik. Siyonizm, hele o Siyonizm şekli inanılmaz bir faşizmdir, ırkçı emperyalizmdir. Naz, Nazizmi, faşizmi sollamıştır bugün Gazze'de yaptığı zulüm ile, Filistinlere yaptığı zulüm ile. İşte bu, bu, bu nasıl Allah'ın dini olabilir dostlar? Bu, bu nasıl Hazreti Musa'nın getirdiği din olabilir? Bu ayet Mekke'de okunduğunda Ebu Cehil'in tepkisi doğaldı. Muhammed atalarımızı inkar ediyor. Tüm dinleri reddediyor. Tüm ilahlarımızı reddediyor. Yani onun gözünde bir kafir gibi algıladı. Yani Hazreti Muhammed'i Ebu Cehil bir kafir olarak algıladı. Çünkü onun dinlerinin kafiriydi. Ve men yakfur bit tağut ve yu'min billah. Allah'ın Resulü tağutların kafiri olmaz mı? Allah'ın emri bu. Kim ki tağutun kafiri olur, Allah'ın mümini olur, o kopmaz bir kulpa yapışmış olur. Fakat istemseke bil urvetil vuska. Bu ayet Mekke'de okunduğunda Ebu Cehil'in tepkisi doğaldı. Çünkü Hazreti Muhammed atalarımızı inkar ediyor, tüm dinleri reddediyor, tanrılarımızı reddediyor. Yani onu gözünde bir kafir gibi algıladı Hazreti Muhammed'i. Kim? Ebu Cehil. Eğer Ebu Cehil, Ebu Cehiller size kafir demiyorsa, ey arkadaşlar, ey tevhid yol, yolu, yolunun yolcuları, ey kavram kazıcılar, eğer bu Ebu Cehiller bize, bize kafir demiyorsa biz imanımızı gözden geçirelim. Tamam mı? Ebu Cehil'in gözünde, Cübbeli'nin gözünde, İhsan Şenocak'ın gözünde biz kafir değilsek biz mümin olamamışız demektir. Bu kadar basit. Sünnizmin gözünde biz kafir değilsek imanımızı gözden geçirmemiz lazım. Çünkü Hazreti Muhammed Ebu Cehil'in gözünde kafirdi. Net konuşuyoruz. Öyle lagaluga yok. Kıvırma yok. Buradaki ironi, ironi şudur. Ebu Cehil şirk içindeki dinini iman, iman zannediyordu. Ya bugünkü tarikatlar, cemaatler, diyanetçiler işte o saplandıkları şirk bataklığını iman zannediyorlar. Ona karşı çıktığımız zaman bizi kafir diye damgalıyorlar. Anlatabildim mi?
Tevhid çağrısını ise kafirlik olarak görüyordu. Çünkü Ebu Cehil şirk içindeki dinini iman zannediyordu ve tevhid çağrısını Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem çağrısını kafirlik olarak görüyordu. İki, Haniflik mevcut dinlerin kafiri olmak mı? Soru bu. Evet. Kur'an'ı bağlamda Hanif olmak bugünkü anlamda ifade edersek kurumsallaşmış dinlerin muhalifi olmak demektir. İlahi otorite dışı dini uydurmaları inkar etmek demektir. Üzerini örtmek, kabul etmemek demektir. Tarihselleşmiş dinlerin kafiri olmak demektir. Ama dikkat! Buradaki kafirlik Kur'an'ın tanımladığı anlamda hakikati örtmek değil, Kur'an'ın inkar et dediğini inkar etmek. Yani aslında bir iman eylemidir. Kafanız karışmasına. Bu yüzden Hanif bir insan yalancı otoriteleri, şirk dolu gelenekleri, vahyin dışında kutsallaştırılmış ritüel ve kurumları reddeder. Kur'an'daki Hanif tavır sadece doğruyu seçmek değil, aynı zamanda yanlışı reddetme cesaretidir. Ya nasıl? Cennet öyle ucuz değil. Hımbıllar. O bize, bize kafir diyenlere diyorum ha. Üç, kelime-i tevhid ve hanifliğin birebir örtüşmesi. La ilahe illallah tam da hanifliğin kelimelere dökülmüş halidir. Analiz, la ilahe tüm sahte ilahların, yani dini, ideolojik, politik otoritelerin inkarı. Şu, ben senin tanrılığını reddediyorum kısmı. İllallah, sadece Allah'a yönelme ve teslimiyet. Yalnızca Allah'ın dediği geçerlidir iddiası. Bu bağlamda la ilahe bölümü hanifliğin eylemidir. Tüm putları ve dini otoriteleri yıkmak. İllallah bölümü hanifliğin yönelişidir. Allah'a fıtri bir teslimiyetle bağlanmak. Dolayısıyla haniflik la ilahenin yaşantıya dökülmesidir. Öyle tesbihle, şeyle, zikirmatiklerle çekmek değildir. Bir tavırdır, yöneliştir, duruştur. Yani evet üstadım, haniflik bir inkarla başlar ve bir teslimiyetle tamamlanır. Kelime-i tevhidin ilk yarısı olan la ilahe kısmı, şirk içindeki dinleri ve onların tanrılaştırılmış yapısını inkar etmeyi içerir. İşte bu inkar hanifliğin kalbidir.
Dört, Haniflik neden tehlikelidir Ebu Cehiller için? Çünkü kendi dininin kurgusal olduğunu söyler. Kur'an, kurban sistemini, şeyhleri, din adamlarının ruhbanlığını, mezhepleri, ataların dinini reddeder. Ekonomik, siyasi ve kültürel bir dinsel statükoya tehdit oluşturur bu Hanif duruş. Bugün de bir Hanif çıkış. Bugün bir Hanif çıkıp dese ki, Kur'an dışında dini otorite kabul etmiyorum. Mezhepler insanın icadıdır, şirk doludur desin, en çok saldırıyı yine dindarlar yapar ona. Görüyorsunuz zaten bunu yaşıyoruz hepimiz. Sonuç Haniflik bir reddir. Ama yaratıcıya teslimiyet için. Evet, Hanif olmak demek mevcut dinlerin kafir olmak demektir. Sadece Allah'ı ilah kabul etmek demektir. La ilahe kısmını bütün samimiyetle yaşamak demektir. Ve evet üstadım, bu kelimeyi tevhidin mantığıyla yüzde yüz örtüşür. Haniflik tüm ilahlara isyan, sadece Allah'a teslimiyettir. Hazreti Muhammed, soru yine yapay zekaya soruyorum. Hazreti Muhammed senin bahsettiğin ayetleri müşrik Mekke'de okuyunca, evet bunu zaten söylemiştik, tekrar yazmışım. Evet, son bir soru diyorum yapay zekaya, son. Soru son, sohbette bitiyor zaten. Ee, ayet diyor ki, kim ki tağutun kafiri olur, sonra Allah'ın mümini olursa o kopmaz bir kulpa yapışmış olur. Ee, orijinali şuydu: وَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ. İman, <laughs> iman kafirlikle başlıyor. Yani e, konumuzun başlığı neydi? Haniflikle başlıyor. Hani Ebu Cehil Hazreti Muhammed'e ne dedi? Ya bu kafir diyor, dinimize kar, dinimizi inkar ediyor. Evet, dinlerini inkarla başlar. Onların dininin kafiri olmak zorundayız. Eğer mümin olmak istiyorsak. Ve men yekfur bit tağuti, şu tağutlaşmış. Allah'ın aşkına ya. Ya bu dinin, bu dinin neresini kabul edelim ya? Ya bu din ahlaksızlığın tam göbeğinde ya. Bu din ahlaksızlığı kaldırmıyor. Ahlaksızlığın bizatihi sebebi oluyor. Bu dini ben nasıl kabul edeyim ya? Allah adına. <laughs> Ya utanç verici bir şey ya. Ya Allah'tan utanırım ya. Bu dini nasıl kabul ederim ya? Ya şu Diyanet'in dinini ben nasıl kabul edeyim? Şu tarikatların, cemaatlerin dini, dinini nasıl kabul edeyim ya? Bunları reddetmek hanifliktir. Allah'a Allah'ı kabul etmenin ilk şartıdır. Sonuç evet, kim ki tağutun kafir olur, sonra Allah'ın mümin olursa o kopmaz bir kulpa yapışmış olur. وَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْاُرْوَةِ الْوُثْقَى. Burada tağut hem de diyor ki lem fisame leh. Adlı onun kopması yoktur. Bitti.
Direkt cennet. Buradaki tağut nedir, kimdir, net olarak kopmaz kulp nedir? Soru bu. Yapay zeka cevap veriyor. Üstadım, sorduğunuz ayet Bakara suresi iki yüz elli altı. Ya bu yapay zeka <laughs> Allah razı olsun diyeyim. Benim en eksik tarafımı da tamamlıyor. Ben çünkü ayetlerin e, numarası aklımda kalmıyor. Ben de böyle bir kusurum var. Kusura bakmayın. Hemen yapay zeka e, söylüyor zaten. Senin bahsettiğin ayet Bakara iki yüz elli altı diyor. Ayetin son cümlesidir bu elli altının, iki yüz elli altının ayetin tamamı değil, son cümlesi. وَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ e, diye başlayan kısım. E, ve muazzam bir iman modeli e, çizer. Ayeti birlikte inceleyelim. Evet, biz zaten birlikte inceliyoruz. Yapay zeka desteğiyle bunları yazıyorum. Evet, size anlatıyorum. Ayet Bakara iki yüz elli altı. Ve men yakfur bit-tağuti ve yu'min billah fekad istemseke bil urvetil vuska len fisame leha. Kim tağutu inkar eder ve Allah'a iman ederse işte o kopmaz bir kulpa yapışmış, onun kopması yoktur. Soru bir. Tağut nedir? Etimoloji. Tağut kelimesi tağa fiilinden gelir. Hani hatırlarsanız e, Hazreti Musa'ya Tur Sina'da Allah'tan nida gelir. Taha suresinde. Bu geniş geniş anlatılır. Ondan sonra e, Allah'la tanıştıktan sonra <laughs> öyle diyelim yani. E, Allah Teala diyor ki İzheb ila firavuna innehu taga. Git Firavun'a. Çünkü o tuğyan etti, azdı, sınırla, sınırları aştı. İşte e, tağutun biri Firavun. Firavun gibi davrananlar tağuttur. Din adamları da tağutlaşabilir, siyaset devlet adamları da tağutlaşabilir. Bu fiil taşmak, sınırı aşmak anlamındadır. Tağut azgınlıkta sınırı aşmış, her tür güç ve otoriteyi ifade eder. Kısaca tağut Allah'ın sınırlarını aşan, insanların üzerinde otorite kurmaya çalışan, hüküm koyan, kendini ilahlaştıran kişi ya da sistem. Tağut kim olabilir? Kendini tanrı yerine koyan firavunlar. Örneğin e, Firavun Şuara e, yirmi dokuz. Dine hüküm koyan ruhbanlar. Tevbe otuz bir.
Hatırladınız değil mi o ayeti? Tevbe otuz bir. Ee, yani her numarası yanlış aklımda kalmadıysa İttahazu ahbarahum ve ruhbanahum min dunillahi erbaban vel mesih ibn Meryem ve ma umiru illa liya'budu ilahen vahida. Onlar tuttular hahamlarını, papazlarını, Meryem oğlu İsa'yı, peygamberlerini yani e, Rabler edindiler, ilah edindiler. Halbuki onlara da ey müminler, ey Müslümanlar, size emrettiğimiz gibi aynen onlara da tek bir ilaha, Allah'a kulluk etmekle emredilmişlerdi. Ama tuttular, ha, bunları yaptılar. Din adamlarını şey ettiler, Rab edindiler. Siyasi otoriteyi ilahlaştıran sistemler, Nisa altmış. Putlaştırılmış liderler, tarikat şeyhleri, mezhep imamları, ideolojik sistemler, Karl Marx'ı ilah edinmek, Kemalizm bir beşeri ilah edinmek. Tabii ki devlet adamı olarak hepimiz saygı duyuyoruz. O, o, o bir tarafa. Onu ilah yerine koymak, onu Allah'ın sıfatlarını beşere vermek. Yani hepsi e, yanlış şeyler yani Kur'an'a göre. Bugün bir mezhep, ideoloji, devlet Allah'tan bağımsız otorite üretip itaat bekliyorsa bu da tağuttur. Soru: tağutun kafir olmak ne demek? Ve men yekfur bit tağut. Kim ki tağutun kafiri olursa, ben öyle direkt dobra doğru çeviriyorum. Kim ki tağutun kafiri olursa biz bütün tağutların kafiriyiz. Tağut bize kafir demese biz mümin değiliz zaten. Ne demek bu? Tağutun kafiri olmak ona sırt çevirmek, reddetmek, tanımamak demektir. Kur'an mantığına göre iman önce bir inkarla başlar. Önce tağutu reddedersin, la ilahe dersin, sonra Allah'a iman edersin, illallah. O zaman kelime-i tevhid tamamlanmış olur. Bu nedenle tağuta iman edenin Allah'a imanı geçersizdir. Geçersizdir. Gözden geçirelim hepimiz imanımızı. Çünkü Allah'a iman önce sahte otoriteleri reddetmekle mümkündür. Soru üç. Kopmaz kulpa yapışmak ne demek? Ee, urvetil vuska. Ee, el urvetil vuska sağlam, kopmaz kulp, sarsılmaz bağ. Kur'an'da bir yerde daha geçer. Dinini Allah'a tahsis eden ve hanif olan kişi kopmaz kulpa yapışmıştır. Lokman yirmi iki. Anlamı kulp, eski Arap kültüründe su testisinin tutma yeridir. Susuzlukla mücadelede yaşam bağını temsil eder. O kulpa, o testinin kulpunu iyi yakalayacaksın. <laughs> Yoksa çölde susuzluktan ölür gidersin. E, tevhid de böyledir. O şirk bataklıklarında, şirk çöllerinde Allah muhafaza helak olur gidersin. Eğer tevhide yapışmazsan, tevhidin kulpuna. Kopmaz kulp seni sarsılmadan yaşatan, yönünü sabitleyen şeydir. Kur'an'ı bağlamda bu kulp sadece Allah'a yönelmiş hanif duruştur.
Şirkten temizlenmiş tevhid aklı. Vahiy merkezli fıtri bağlılıktır. Vahiy merkezli fıtri bağlılık. Sonuç, kavram, Kur'an'daki anlamı. Tağut, Allah dışında hüküm koyan, ilahlaştırılmış kişi ya da sistem, dini otoriteler, siyasi otoriteler. Tağutun kafir olmak onları reddetmek demektir. İtaat etmemek demektir. Kopmaz kulp Allah'a saf iman. Hanif tevhid çizgisi, Kur'an'a bağlılıktır. Anlatabildim mi? Anlaşılmayan, anlaşılmayan bir konu kaldı mı dostlar? He? Allah'a emanet olun, hoşça kalın, tevhidle kalın, Hanif kalın inşallah.